Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. X çarpı fx bölü x eksi ikinin sıfırdan küçük ve eşit eşitsizliğini sağlayan kaç tane farklı x tam sayısı vardır diye bir soru karşımızda. Şimdi yapacağım ilk işlem yine kökleri bularak başlamak. Üst tarafın yani pay kısmının kökü birinci olan ifade x olduğu için kökü sıfırdır ve x üzeri bir sayı yazmadığından tek katlı köktür. Fx'in köklerini bulmam lazım. Fx'in kökleri de x ekseni kesen noktalardır. Yani x eksi dört tek katlı bir köktür. X eksi bir tek katlı bir köktür. Ve x eşittir beş çift katlı köktür. Çift katlı kök olması işaret değişmediğinden kaynaklıdır. Artı gelmiş, artı artı devam etmiş. Artıdan sonra eksiye geçtiği için tek katlı kök, eksiden sonra artıya geçtiği için tekrardan tek katlı kök demiştik. Şimdi bir de paydada bulunan x eksi iki var. Bunun da kökünü bulmam gerekiyor. E bunu da sıfır yapacak olan değerimiz ikidir ve tek katlı köktür. Şimdi kökleri bulduktan sonra tablomu çiziyorum. Tüm kökleri sırasıyla en küçükten en büyüğe doğru yazmam gerekiyor. Öncelikle eksi dört tek katlı kök, sonra eksi bir tek katlı kök, sonra sıfır tek katlı kök, iki tek katlı kök ve beş çift katlı kök şeklinde bulmuş olduk. En sonda da artı sonsuzu yazmayı unutmuyoruz. Şimdi yine parça parça yapmayacağım. Tüm ifadeyi tek seferde yapacağız. Yani x çarpı fx bölü x eksi ikiyi tek seferde incelemeye çalışacağız. Şimdi işaretlerine bakmam gerekiyor. Öncelikle işareti geçmeden tek katlı çift katlı olduğunu karar verdik. E, dahil mi değil mi bunlara karar verelim. Çünkü buradaki eşitlikten dolayı köklerimiz dahil olacak. Ama üst taraftaki kökler dahil olacak. Alt taraftaki kökümüz yani iki dahil olmaz. Çünkü iki dahil olursa iki dahil demek yani tanımsız yapması demektir. O yüzden geriye kalan eksi dört dahil, eksi bir dahil, eşitlik olduğundan dolayı dahil unutmayın. sıfır dahil, beş dahil. iki yerine yazdığımızda sayı bölü sıfır getirecek ve tanımsızlık olacak. Şimdi işaretime bakıyorum. X'in işareti artıdır. X eksi ikinin işareti artıdır. Fx'in en sağ tarafındaki işarete baktığım zaman dikkat artıdır.
Artı, artı ve artı. Üçü de artı olduğu için sistemin işareti artı olarak en sağdan başlanır. Çift katlı kök artı devam eder. Tek katlı kök eksi olur. Tek katlı kök artı olur. Tek katlı kök eksi olur. Tek katlı kök tekrardan artıya dönüşmüş olacak. Soru benden sıfırdan küçük ve eşit. Yani köklerimiz ve eksi olan bölgeleri istiyor demektir. Yani çözüm kümesini yazmak gerekiyorsa eksi dörtten eksi bire kadar kapalı aralık, sonra birleşim, sıfır dahil olduğu için kapalı, iki dahil olmadığı için açık aralık, sonra bir de eşitlikten dolayı kökleri de unutmayacağımız için beşi de almam gerekiyor. Şimdi soru bana demiş ki kaç tane farklı x tam sayısı vardır? Eksi dört var, eksi üç var, eksi iki var, eksi bir var, sıfır var, sonra bir var, iki yok, dikkat dahil değil ve bir de beş var unutmayacağımız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda bu eşitsizliği sağlayan yedi tane farklı tam sayı vardır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı oluyor.